Merhaba arkadaşlar, bugün G T A beş serisinin otuz yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, Lamar görevi yeniden açıldı. Şimdi Lamar'ın yanına gidiyoruz yine. Lamar diyorum. Lester'ın yanına gidiyoruz yine. Evet, yine telefon. Telefona bakacağız. Yine bir suikast görevidir büyük ihtimal.
So who the fuck don't you like today?
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river.
Isaac Penny. Kapitalist bir akbabadır diyor.
Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day.
Hmm, motor şirketinde. Hep aynı otobüs kullanıyor diyor.
I was thinking you could take over the route and...
Drop the asshole off where he needs to go. I got it.
Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
Hisse almıyoruz zaten biz. Daha almadık. O kadar paramız yok. Otobüse binecekmişiz. Tamam. Gidelim.
Was murder.
Hisseler düşecek büyük ihtimal adamı öldürünce.
Douchebag?
Tamam. Şurada ileride durak var büyük ihtimal. Şuraya park edelim. Hedefin yeri belli olana kadar otobüs duraklarından yolcu toplayacağız. Anlaşıldı. Buyurun.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
I hope the traffic isn't too bad. Yesterday took me three hours to go half a mile.
Hmm, otobüsün içini görmek için R tuşuna basabiliriz arkadaşlar. O şekilde adamımızı tanıyabiliriz. Evet, şurada duralım.
Damn, would it kill you people to crack a smile?
Ederler mi hiç?
Ama onların da hakkını yemeyelim şimdi.
So what?
Mutsuz <laughs> otobüs şoförü gördükleri için hep. Ondan olabilir yani. Evet, şurada duralım şimdi.
Hey, get in. We running late.
Benim gibi hızlı otobüs şoförü de yoktur herhalde. Hiç ışık kurallarına hiç uymadık.
Well, you're late, late, late.
That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it?
Fare hike. Forget about it. Spendthrifts! Blame it on the city!
Thank you for riding L S Transit. It's been real. Peace. Attention passengers. Please hold on to your fucking seats.
Stop the bus, you maniac!
Gel buraya.
Hey, I thought you needed a ride, homie. Why you bailing?
Who's got a phone? Call the police!
We're taking a short detour, ladies and gentlemen. Sit back, relax, and enjoy. Just business shit. You know how it is.
Evet, bisikletle uzaklaşalım buradan.
Green light?
Good to go.
<laughs> Yeşil ışık mı? Evet, otobüs suikastı tamamlandı arkadaşlar. Genişlet diyelim. Vur kaç bonusu. Yani öyle bir şey yapmadık. Yine iyi, ne yapalım. Evet, beş bin dolar daha geldi. Yine aynı şekilde e, Lester eğer açıksa, Lester görevimiz açılmışsa onunla devam ederiz. Açılmamışsa Devin görevine gideriz. İşte bir tane manyak bir adam var ya, onun yanına gideriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.